Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle hazırladığım güzel ve kolay bir model paylaşmak istedim. Bunu da örneklik olarak çıkarttım. Şimdi modelimizin ilmek sayısı üç ve katlarından oluşmaktadır. Artı iki ilmek daha eklediğiniz zaman modeli rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Model dört sıradan oluşmaktadır. dört sırada bir modelin tekrarını yapıyoruz. Şimdi ön yüzünden görüntüsü ve arka yüzünden görüntüsü bu şekilde. Şimdi hazırsanız hep birlikte modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi ilmeklerimi şişimin üzerine atarak başlıyorum. üç ve katları olacak şekilde atıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi on iki tane ilmeğimi attım. üç üç sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki. Şimdi bu on iki ilmeğin üzerine artı iki tane ilmek ekliyorum. bir, iki. Bu modelimizi oluşturmak için. Kenar ilmeği de eklemek isterseniz artı iki tane daha ilmek ekleyip bunlar da kenar ilmeklerimiz oluyor. Yani modeli kurmak için üç ve katları ilmek atıyoruz. Artı iki tane ilmek ekliyoruz. Modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeği de eklemek isterseniz artı iki tane daha kenar ilmeği ekleyerek devam ediyoruz. Şimdi ilmeklerimizi attıktan sonra ilk sıramızı gidiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk iki ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki. Üçüncü ilmeğin içinden geçiyorum. İpimi şişime üç defa sarıyorum. bir, iki, üç. Sarmış olduğum ilmeklerimi şişimdeki ilmeğin içinden düz olarak örerek çıkartıyorum. Bir sonraki iki ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimin içinden geçiyorum. Tekrar üç defa sarıyorum. bir, iki, üç. İlmeğimin içinden düz olarak örerek çıkartıyorum. Bir sonraki iki ilmeği düz örüyorum.
Üçüncü ilmeğimin içinden giriyorum. Üç defa sarıyorum. Bir, iki, üç. Sarmış olduğum ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir sonraki iki ilmeği düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimin üzerinden tekrar üç defa ipimi sarıp düz olarak örüyorum. Bir sonraki iki ilmeği düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüp birinci sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka, ön yüzden ördüğümüz düz ilmeklerimiz arka yüzden ters olarak görünüyor. Fakat biz bunları tekrar düz olarak örüyoruz. Bir sonraki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üç defa dolamış olduğum ipimi almak için öncelikle ipimi kendimden tarafa şöyle aldım. İplerimi bırakıyorum burada. Uzattım. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bir, iki. Tekrar ipimi kendimden tarafa aldım. Sardığım iplerimi bırakıyorum. Tekrar ipimi ön tarafa alarak iki ilmeğimi düz örüyorum. İpimi tekrar kendimden tarafa aldım. Sardığım iplerimi bırakıyorum. Tekrar ön tarafı ipimi aldım. İki ilmeğimi düz örüyorum. İpimi kendimden tarafa aldım. Sardığım ilmeklerimi bıraktım. Tekrar ipimi ön tarafa alıp iki ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüp ikinci sıramı tamamlıyorum. Şu anda örgümün üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada ters örgü yapıyoruz. İlk iki ilmeğimi ters olarak örüyorum.
İpimi kendimden tarafa aldım. Pardon, ipim arkada kalıyor. Uzun ilmeğimi şu şekilde şişime, sağ şişime alıyorum. Tekrar kendimden tarafı ipimi alarak iki ilmek ters örüyorum. İpim yine arka tarafta. Uzun ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonraki iki ilmeği ters olarak örüyorum. Tekrar uzun ilmeği örmeden aldım. Bir sonraki iki ilmeği ters olarak örüyorum. Uzun ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sonraki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Ve kalan kenar ilmeğimi de ters örgü yaparak üçüncü sıramı tamamladım. Şimdi örgümün dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. Bu sırada yine ters örgü yapıyoruz. iki ilmek ters. İpimi kendimden tarafa aldım. Uzun ilmeğimi örmeden diğer şişime aldım. İpimi ön taraf, ipim tekrar kendimden tarafta. iki ilmek ters. İpim hep kendimden tarafta. Uzun ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğimi ters örüyorum. Uzun ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sonraki iki ilmeği ters olarak örüyorum. İlmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimizi de ters örerek dördüncü sıramızda tamamlıyoruz. Bu da modelimizin son, son sırasıydı. Şimdi tekrar ilk başta yaptığımız gibi devam ediyoruz. İlk modelimizi bitirmiş oluyoruz. Şimdi ikinci modeli nasıl kuruyoruz onu da göstermek istiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar ilk iki ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi burada uzun ilmeğim var. Şu ters döndüyse bunu bu şekilde şuradan girin. Uzun ilmeğimin içinden giriyorum ve üç defa ipimi sarıyorum. bir, iki, üç. İlmeğimin içinden geçerek düz örüyorum. Birinci sırada yaptığımız gibi. Tekrar iki ilmek düz örüyorum.
Uzun ilmeğimin içinden şu şekilde girip üç defa ipimi sarıyorum. Düz olarak örüyorum. Bir sonraki iki ilmeğimi düz örüyorum. Uzun ilmeğin içinden girip üç defa sarıyorum ve burayı da düz olarak örüyorum. iki ilmek düz. Tekrar uzun ilmeğin içinden giriyorum. üç defa sararak düz olarak örüyorum. iki ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüp ikinci modelin birinci sırasını tamamlıyorum. Tekrar yine aynı şekilde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci sıramızda da yine arka yüzden ilk iki ilmeği düz örüyorum. İpimi kendimden tarafa aldım. Sarmış olduğum iplerimi burada bırakıyorum. Tekrar ipimi ön tarafa alıp iki ilmek düz örüyorum. İpimi kendimden tarafa alıp ilmeklerimi bırakıyorum. Şimdi ikinci sırada da bu şekilde yaparak tamamlayalım. Şimdi üçüncü modelin, pardon, ikinci modelin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. iki ilmek ters ördüm. İpim ön yüzde. Uzun ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. Uzun ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. Uzun ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İkinci modelimin dördüncü sırasını, yani son sırasını gidiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Uzun ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sonraki iki ilmeği ters olarak örüyorum. Tekrar uzun ilmeği örmeden alıp iki ilmeği ters olarak örüp dördüncü sıramı da bu şekilde tamamlıyorum.
Evet sevgili hanımlar, ikinci modelimizi de tamamladık. dört sırada bir modeli tekrar ediyoruz. Şimdi tekrar üçüncü modele geçmek için birinci sırada yaptığımız gibi başlayarak devam ediyoruz. Bu da ilk başta göstermiştim. Modelimizin biraz daha ilerlemiş hali. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.